Arkadaşlar biz şey yapacağız burada. Kardeşim telefonundan oyun oynayacağız. Şimdi Tom ve ekibine, tamam bekle, Tom ve ekibine girdik.
Ben oynayacağım.
Tom ve ekibinden başlayacağız da açılırsa başlayacağız arkadaşlar, değil mi?
Hı hı.
Biraz dokunalım böyle. Sanırım başlayacak. Ha, hangi yılda doğdun? Ateş 2019'da doğdu sanırım. Bakın 2020.
Ben
2019'da, evet 2019'da.
Neden ki?
2000 ben 2014 yapacağım. Kendi doğumumu yapayım isterseniz.
Ama yapacağım.
Dur ben 2000 Duran ben 2014'te mi doğdum?
Böyle.
Dur hemen yapalım. Nerede? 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 Tamam. Senin doğum yılın yok. Tamam. Gel. Hayır. Basalım basalım. Alo.
Ben Alo ben Alo.
Şimdi başlıyor bakın. Anam dur, ne oluyor? Kız.
Lan ne olur lan?
Kız burada bunlar gösteriliyor. Neler olacağını falan. Tamam.
Bana ne?
Tamam bir vereceğim, hadi başlıyoruz.
Alo.
Buradan oyna, buradan.
Neyse.
Buradan oyna. Bak Angela benim, Angela benim, Angela benim. Ben Angela'ya uykusu gelmiş.
Lan dur.
Bakın Angela'ya dur bekle, ben Angela'ya şu tatlı yere götüreyim. Ne oldu?
Vurdum.
Ana reklam kapatalım. Şimdi sen koş git Tom'u yatır. Bak Tom orada.
Benim
Yatır yatır yatır. Yatağa çok uykusu var.
Çomundu.
Tam yatıyor, dur. Rüya görüyorlar. Oynayalım bari. Bakalım nasıl olacak. Aa, yüklemeli. O zaman çıkalım değil mi?
Ne?
Yüklemeliymiş. Şu an biz ondayız, hadi uyusun bakalım. Biz de gidelim bir saat boyunca mı? Çocuğum bir saat boyunca uyuyacak. Biz o sırada yeni karakterler mi yapsak acaba? Diyeceğim. Ha tamam, burada. Şurada bir şey. Oh, pasta al. Pasta al.
Neden?
Su bizi
Neden? Neden neden?
ateş tohumlara yemek alıyoruz işte. Hani biz balık mı? Tamam onu sen yersin. Paramız bitti. Tamam o zaman artık buradan çıkalım.
Lan biber aldım acı.
Nasıl? Boş ver, bir şey olmaz ya. Şimdi çıkalım şuradan.
Hı.
Hey. Hey.
Uca çıkıldı.
Şimdi normal mı girelim yoksa araba yarışına mı girsek?
Hayır, Hayır ya.
Araba yarışına girelim. Ya da şey, araba yarışına, evet, araba yarışına, araba Ne?
Hayır hayır. Başkası Neydi?
Buna girelim.
Evet. Hem iki koy. Ama silahlı çekti. Silahlı olanı.
Evet.
Silahlı. Silah.
Şimdi silahlıyı mı seçeceğiz?
Evet.
Tamam, seçeriz.
Çak Kapatın çak.
Başlasın. Okey.
Çaklı olanı.
Tamam, bana uyar. Şimdi oyun başlayacak.
Ortaya koy. Şöyle. Ortaya koy.
1, 2, 3 kişilik oyun diyorum.
Onu buradan çıkardım.
Şimdi silahlı demiştin. Şu silahlı adam var mı?
Evet.
Tamam, ben şunu açıyorum. İki kişilik. Ha, gel. Şu an şurayı yapalım. Ben kırmızıyım, hadi başla.
Bir, iki, üç.
Bu ateş tank oyununa benziyor.
Ya, ay lan gel lan ben seni öldürürüm.
Ben geliyorum, seni vuracağım şimdi. Kaç turumuz var onu bilmiyorum.
Ben seni,
Ben nerelere gidiyorum acaba?
Lan ben seni öldüreceğim. Kaç. Kaç.
Ay, senin hareket etmen gerek, oraya basılı tut.
Kaç.
Bak ben basılı tutuyorum, gidiyorum. Ben öldürdüm seni ilk turda.
Lan.
İlk roundu ben aldım.
Yine oynayacağız. İki.
İlk roundu ben aldım. Şimdi. Aa, beni öldürdün.
<laughs>
İkinci roundu sen aldın sanırım.
Evet.
Ben burada doğdum. Evet, şimdi en baştan başladı oyunumuz.
Gel oğlum.
Ben seni vuracağım. Kaç roundumuz var bilmiyorum valla.
Lan oraya gel lan.
Sanırım 3 roundumuz var. Ateş gitti.
<laughs>
Şimdi geleceğim. Keşke oyunda altın kapmaca olsaydı.
Lan Allah.
Sonra da uzaylı oynarız da uzaylı biraz zor. Biraz ama bak. Biraz. Biraz. Biraz bak biraz biraz.
Lan Allah. Allah. Allah.
Kereviz kafa.
Allah.
Kereviz. Ben öldürdüm seni. Kereviz kafalı. Kereviz kafa.
<laughs>
Kereviz kafa. Hocam nereden vurmaya çalışıyorsun beni? Kereviz gibi. Yok nine. Ben burada saklandığım sürece bana bir şey yapamaz. Anam ne oluyor? Ben kazandım. Ben seni iki defa öldürdüm, sen beni bir defa öldürdün.
Lan.
Şimdi başka oyunlara geçelim.
Bak.
Şuna geçelim mi? Ya da sumo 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 sumo, iki kişilik sumo.
Geçelim.
Başlıyoruz ben.
Bak bak. Tamam.
Birbirlerimiz dışarı, ateş direkt dışarı gitti zaten.
<laughs>
Kendi gitti, ben kazanıyorum. Kendi dışarı gidiyor. Ben kazandım. Kendi kendine dışarı gittiği için ben kazandım. Kapıyı kapa.
Ben.
3'te 0. Şimdi bir tane daha oyun bulalım. Şöyle konuda. Böyle ciko. Bu arada Ateş şu an şakacıktan video.
Ben çiftliğe oynadım.
Tamam timsah ama ben timsahda ikide bir kaybediyorum. Hadi ilk kim başlıyor? İlk sen. Tamam, hadi başla bakalım.
<laughs>
Öldüm. Direkt öldün ya.
<laughs>
Ben kazandım ya. <laughs> Bir daha oynayalım hadi, kıyamadım, bir daha oynayalım.
10.
Bu sefer ben. Bu sefer ben. Evet ben. Ben Deniz.
Kırıdır lan sen.
Ben Deniz.
Kırırsın.
Aa bana da kızdı.
<laughs>
<laughs> Ay bu oyun mu be? Şunu atlayalım. Atlayalım çocuğum.
Tamam Dragon.
En nefret ettiğim reklamlardan.
Dragon'la.
Atla. Hı.
Ben 1000 liram.
Hayır başka oyun başka. Çık. Tavuk oyunu. Ay dur uzaylı oynayalım. Nerede uzaylı? Burada.
Uzarlar. Çok.
Aa, şunu oynayalım dur, yeni oyun gelmiş. İki kişilik. Bak burada ilk kim başlıyor? Dur ilk ben başlayacağım sanırım. İlk sen başlıyorsun galiba. Ne oldu?
Bu.
Biz az önce ne yaptık? Ateş ne oluyor?
Ama niye gitti?
16 ay. <gasps> Aa, ben anladım. Demek sen kazandın.
Evet.
Ben mor. Kalsın mor. Tamam. 18 mi? 21 mi? 22 ben kazanacağım. Ben kazanacağım. 23. Ateş sen kaybettin, ben kazandım.
Acım ben. Ay çıkıyorum çıkıyorum ben doğru oynuyorum.
Şimdi dur hayır bence gayet kolay, gayet kolay. Tamam ben seçtim. Sen bu arada kalın başlıyor. Bu 23. Sen bunu seçtin. 26'yı seçmiştin sen. Bu 27. Benim 28, ben kazandım. 11'im. Ben kazandım. Ne oldu Ateş, kıskandın mı beni?
Ben de kadınım ben.
Şimdi dur. Bu oyun bence eğlenceli. Şurada yeni bir oyun daha var. Buna da bakalım.
Dur.
İyi kişilik. Bu ne?
Ben onu
Bekle dur, ben biliyorum az çok.
unuttum be.
One.
Ne yapacağız lan biz?
Ben gidiyorum. Gol. Ben gol attım sana. He anladım, burada top var. Ben sana gol atacağım, sen de bana.
Ben kalende
Attım. Kaleyi tut. Topu gol attım ben yine.
be.
Sanırım yine ben kazanacağım.
Lan bu kapı.
Vur vur.
Lan boş lan.
Eris Kuday gidiyor. Eris Kuday topu kendine duvarla paslaşıyor.
Lan bana at. Lan bana at sen.
Eris Kuday nereye gidiyor? Eris Kuday'ın nereye gittiği belli değil.
Lan bana at ama.
Hop kendime atacağım, dur. Kendime atıyorum ben. Ne yapıyorum ben?
Pat pat.
Şunu alırsam ne olur?
Pat. Cum.
Anam.
Cum.
Ha. Hunya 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 hunya.
<laughs> Gel gitti.
Hanya hanya hanya. Ana. Ateş bak şuraya atacaksın.
Nereye lan?
Şuraya.
Dön.
Ay oraya atmayacaksın. Kendi kalen ora.
Uçanı kalanı açıyorum.
Kendi kalen orası. İçine girerse gol olur. Çık.
Lan bu bir sen beni istiyorsun lan bana.
Ha. Gol atacağım sana.
Lan gol attı lan.
Atacağım. Yalnız ben neden gol olarak girmiyorum? Ben neden basket olarak? Ay oyun bana benim gol atmama izin vermiyor. Diyor ki sen iki gol attın, birazcık da bu çocuk atsın diyorlar. Aa. Çünkü atıyorum girmiyor. Ben kazandım ama yine de. <laughs> Ay kollarım acıdı. Biraz kalkalım. Ay, kalk, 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 git kapıyı kapa gel. Şunu ben cam açık. Şimdi başka oyuna gireceğiz. Başka oyuna girelim gerçekten.
Benim de Benim de olsun.
Şimdi tamam dur bekle. İlk önce oyuna girerken benim elimde olacak.
<laughs>
Şimdi
Bak o neydi?
bence şu çiftlik oyununa girelim.
Hayır.
Tom 2.
Ay uçuktu. Hayır o nereye dedim?
Şu arabaya. İlk ben.
Şuna al şuna. İlk.
Tamam ilk ben.
İlk ben.
Bu sefer ilk ben dedim.
İlk ben, ilk ben.
Ama her oyuna ilk diyorsun ya.
İlk ben, ilk ben.
İyi hadi tamam. Şimdi şu an kol ateş.
Akşam bir şey göstereyim ki ilk zaman gidelim.
Dur da ben bakayım bekle ben.
Dur lan.
Bak Tom'un tuvalete gitmesi gerek. Tom'u tuvalete götür.
Sonra.
Şöyle güzelce. Aa nereye? Şuraya. Şuraya. Otur sen çocuğum.
Gel gel. Açın.
Bakmayın. Arkadaşlar gözlerinizi kapatın. What? What? <laughs> Ne oluyor? Tamam. 4. Ver şimdi beni. Dur bekle getireceksin. Duşa koy. Duşa duşa.
Oğlum gel lan gel.
Ekran kaydı halen ses kaydı yapıyor. Benim konuşan kayıt yapamayacak.
Dur lan ne olur.
Tamam o zaman.
Alo.
Kayıt kapandı mı? Heh, tamam o zaman sondan çıktık. Şu Rec Master'a girelim. Rec Master.
Hangi?
Araba oyunu.
İlk ben oynadım.
Ay bir defa da ilk ben.
İlk ben!
Ay zaten en son sen oynamıştın, sıra bana geliyordu.
Hayır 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 hayır.
Ay en son zaten sen oyn.
Hayır hayır hayır. İlk ben. İlk ben.
Şu an biz...
İlk ben.
Tamam. Aa. Şu an özür dilerim bağırdığım için, çok sinir ediyor beni. Şımarma. Şimdi oyunun başlamasına tam bir saat sürüyor. Gece oldu, sabah oldu, uyuduk, uyandık, okula gittim.
Pış yaptık.
Sonra Ateş sus, Ateş sus bak ayıp.
Kakayı çizdim. Çok.
Sonra sabah oldu, okula gittim.
Top oynadım.
Evet top oynadım.
Ben oynadım lan, ben oynadım, ben oynadım.
Gece oldu, uyudu. Ha tamam başladım. Çık bakalım.
Şimdi İbrahim başlıyor. Bu bizim arabamız. En öndeki sarılı araba bizim arabamız. Oo, <laughs> ısırdı. Sarılı araba bizim arabamızdır. Nokta. En ön, en arkadaki daha doğrusu.
Ben gidiyorum.
Başla. Dördüncü olarak oynuyoruz biz. Ateş nereye?
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Kenardan gidiyor bir de ya.
<laughs>
Çocuğum ne yapıyor? <laughs> O nasıl bir gidiyor?
Hocam.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ve biz şu an 25.
Abicim lan.
bölümdeyiz. Bakın en üstte level 25 diye yazıyor zaten.
Lan ne yapıyorsun? Lan siz ne yapıyorsunuz manyaklar?
Ateş bağırma.
Lan ben nereye gidiyorum?
Ay, arkadaşlar normal Ateş böyle oynamaz. Siz varsınız ya şımarıyor.
Al.
Vur.
Allah'ım sana. Bak.
Onlar da birbirleriyle boğuşurken biz onları geçtik ama Ateş de kendine bir şey zannediyor.
<laughs> Geri kaldım.
İlk ben oynayacağım, ben profesyonel oyuncuyum falan diyor. Ve kaç oldu diğerleri çarpıp duruyor. Bir türlü gidemiyor. Gece oldu ve hala bölümü bitiremedi.
Patlam.
5. yanımızda ve biz 6. yani en sonuncuyuz. En sonuncu seviye 6.
Lan giydim giydim. İki defa yaptım.
Şu an hızımız hızlanmıyor.
Lan.
Hızlanmıyor. Hızımız düşüyor.
Lan denize düştüm.
Bir daha ölürsen öleceğim elinden ben oynayacağım. Yemin ediyorum.
Lan öldürdüm. Lan dur oyunda bayağı bir kabalım gibi.
Şımarma.
Oh, lan geçiyorum. Geldik bakalım. O geçiyor. Geç buradan da. Buradan mı? Geç buradan da.
Haydi bakalım. Haydi haydi haydi.
Buradan da git. Benim buradan da git.
Fark ediyorsunuz bizim ışıklarımız renk değiştiriyor.
Paket.
Bakın. Işıklara bir bakın şöyle güzelce.
Işıklar arkadaşlar.
Şöyle şimdi değişmedi.
Lan yürü.